İşte bu elektriklerden barakalarımız yanıyor. Bu kaçıncı baraka oldu? Devamlı elektrik sorunlarından yanıyor. Baraka olduğu için, çadır olduğu için. He. Bu 3 tane, 4 tane çocuğu var bu vatandaşın, arkadaşın. Karısı dileniyordu, ediyordu. O bu yardım ediyordu. Öyle geçindiriyordu. İşte bir şey kalmadı. Çoluk çocuğun eşyası bile kalmadı yani. Ev elektrikten.
Yangın neyden çıktı yangın?
Elektrikten, evet, evet. İşte yani bu kaldı işte, mağdur kaldı işte. Bir çoluğun çocuğun bir eşyası bile kurtaramadık, edemedik. Komple bir evin nesi olmaz, hepsi var işte. Çamaşır makinesi, buzdolabı, plazma televizyonu vardı, yeni soba aldıydı 1 milyara. Hepsi gitti işte, yandı gitti. He.
Bu baraka kimindi?
Bu baraka benim oğlanındı.
Sizin oğlunuzun.
Evet.
Anladım. Yetkililerden bir yardım falan istiyor musun?
Tabii ne demek, tabii he. Yetkililerden yardım istiyor. İşte dediğim gibi çoluk çocuğun bir üstü başı bir şey kalmadı yani. 4 tane çocuğu var. Olduğu gibi yandı etti. Bir şey kurtaramadık, edemedik.
Ceyranlar, Abi ceyranlarımız yandı. Abi onları yandı. Ev ceyranlardan yandı abi. Şu adam süperin evini yaktı. Abi ama yapacak. He.